Merhaba, kaynaklarımızdan derlediğimiz bu derinlemesine analize hoş geldiniz. Bugün oldukça tatlı bir konuya giriyoruz ama işin içinde bazı tehlikeler de olabilir. Şeker. Acaba farkında olmadan çok mu fazla tüketiyoruz? Önümüzdeki kaynak Doktor Med Ulrich Selz'in YouTube kanalından çok fazla şeker yediğinize dair 10 erken uyarı işareti başlığıyla yayınlanmış bir video. Şimdi bu videoya bir bakalım. Vücudumuz ne gibi sinyaller veriyor, neden veriyor anlamaya çalışalım. Gelin başlayalım. Çünkü bazen hani o sağlıklı dediğimiz şeyler bile, Doktor Selz de uyarıyor, aslında gizli şeker deposu olabiliyor mesela. Bazı granola barlar ya da ne bileyim o kahve zincirlerindeki süslü içecekler bir dilim kekten bile fazla şeker içerebiliyormuş. Şaşırtıcı değil mi?
Kesinlikle öyle. İşin ilginç yanı da bu zaten. Yani şekerin etkisi sadece kiloyla sınırlı değil. Cildimiz, eklemlerimiz, hatta ruh halimiz bile etkileniyor. Doktor Selz'in videosu da tam bu noktaları, yani bu 10 temel işareti bize gösteriyor. Bizim amacımız da bunları sizin için biraz daha netleştirmek, şekerin vücudumuzdaki rolünü anlamanıza yardımcı olmak.
O zaman ilk işaretle başlayalım. Belki de en sinsi olanı bu. Tat alma duyumuzdaki değişim. Doktor Selz diyor ki aşırı şeker tat tomurcuklarını köreltiyor zamanla. Bu tam olarak ne anlama geliyor?
Şöyle düşünün, tat alma reseptörlerini sürekli yüksek dozda şekere maruz kalınca hassasiyetini kaybediyor. Yani normalde keyif aldığınız hafif tatlar, mesela bir meyvenin kendi şekeri ya da sebzelerin o doğal aroması artık size yetmemeye başlıyor. Canınız sürekli daha yoğun, daha tatlı, hatta bazen daha tuzlu şeyler çekiyor. Çünkü o denge bozuluyor. Yiyeceklerin gerçek tadını, o saf lezzetini alamamaya başlıyorsunuz.
Yani doğal gıdaların tadı yavanlaşıyor mu diyorsunuz?
Aynen öyle. Yetmiyor yani. Özellikle de işlenmiş gıdalardaki o gizli şekerler yüzünden durum daha da kötüleşiyor. Videoda bir hamburger ekmeği örneği var, çok çarpıcı. Bazı ülkelerde ekmekler neredeyse kek kadar şekerliymiş.
Hadi canım.
Evet, ya da o sağlıklı denen kahvaltılık gevrekler, soslar, yoğurtlar. Şeker, Doktor Selz'in de dediği gibi hiç beklemediğimiz yerlerden çıkabiliyor. Bu da işte o doğal tatları, bir balığın, bir etin, taze sebzenin tadını alma yeteneğimizi azaltıyor maalesef.
Peki, ikinci işarete geçelim o zaman. Şeker isteği ve o bağımlılık döngüsü meselesi. Videoda Doktor Selz, şeker yediğimizde beyinde opiat reseptörlerinin uyarıldığını, dopamin salgılandığını söylüyor. Bu bize anlık bir haz veriyor, değil mi?
Evet, çok güçlü bir mekanizma bu. Beyin o haz anını kaydediyor ve tekrar istiyor. Doktor Selz çocuklukta tatlıların hani bir ödül gibi, bir teselli aracı gibi kullanılmasıyla bu durumun nasıl daha da yerleştiğini anlatıyor. Zamanla bu bir kısır döngüye dönüşebiliyor.
Nasıl yani?
Yani kan şekeri düşünce veya biraz stresli hissettiğinizde beyin hemen o tanıdık hissi, o şeker vuruşunu arıyor. Tatlı bir şeyler yeme isteği beliriyor.
Peki bu herkeste aynı mı yoksa bazı insanlar daha mı yatkın bu duruma?
Tabii ki bireysel farklılıklar var, genetik faktörler, alışkanlıklar, bunlar rol oynuyor. Ama mekanizmanın temeli aynı. Doktor Sells'in dikkat çektiği başka bir ilginç nokta da var. Bazı markaların, hani Red Bull, Coca-Cola gibi spor etkinliklerine sponsor olması.
Evet.
Bu şekilde sanki bu şekerli içecekler sağlıklı, aktif bir yaşamın parçasıymış gibi bir algı yaratılıyor. Bu da manipülatif olabiliyor tabii. Özellikle çocuklara küçük yaştan itibaren ölçülü olmayı öğretmek bu yüzden çok kritik. Çünkü videoda da diyor ya, sosyal hayatta, doğum günlerinde falan şekerden tamamen kaçmak imkansız gibi bir şey. Önemli olan bilinçli olmak, ölçüyü bilmek.
Anlıyorum. Üçüncü işaret cildimizle ilgili. Cilt sorunları, hatta erken yaşlanma, Doktor Sells özellikle ergenlik sivilceleriyle şeker tüketimi arasında bir bağlantı olabileceğini söylüyor. Neden peki?
Temelde iki ana neden var aslında. Birincisi şeker vücuttaki enflamasyonu yani iltihaplanmayı artırıyor. İkincisi de bazı bakterilerin çoğalması için uygun bir ortam yaratıyor. Bu durum özellikle hormonların zaten aktif olduğu ergenlik gibi dönemlerde sivilce oluşumunu tetikleyebilir veya kötüleştirebilir. Doktor Sells kendi tecrübelerinden de bahsediyor videoda.
Ama galiba olay sadece sivilceyle bitmiyor. Daha derin bir etkisi de var sanırım.
Kesinlikle daha da önemli bir konu var. Doktor Sels'in ileri glikasyon son ürünleri dediği AG'ler. İngilizcesi Advanced Glycation End Products. Bunlar basitçe anlatmak gerekirse şekerin vücudumuzdaki proteinlerle ve yağlarla birleşip onlara yapışmasıyla oluşuyor.
Yapışmasıyla mı?
Evet. Özellikle yüksek ısıda pişirilen yiyeceklerde kızartma gibi bu daha çok oluyor. Ama vücuttaki yüksek kan şekeri de kendi kendine AG üretimini artırıyor.
Peki ne yapıyor bu AG'ler tam olarak vücutta?
Şöyle düşünün, bu AG'ler protein yapılarını, mesela cildimize esneklik veren kolajen ve elastin fibrillerini sanki böyle karamelize ediyor, sertleştiriyor. Kaynakta bu sürece glikasyon deniyor. Sonuç, cilt esnekliğini yitiriyor, daha kolay kırışıyor, yani yaşlanma süreci hızlanıyor. Şeker bizi içeriden de yaşlandırıyor diyebiliriz. Bu gerçekten önemli bir nokta.
Vay canına, bu AG'ler konusu ciddiymiş ve sanırım sadece cildi etkilemiyor, değil mi? Dördüncü işaret olarak kronik enflamasyon, eklem ağrıları ve sindirim sorunları listelenmiş.
Evet, maalesef öyle. Bu AG'ler ve genel olarak yüksek şeker tüketimi vücutta düşük seviyeli ama sürekli devam eden bir iltihaplanmaya, yani sistemik enflamasyona yol açabiliyor. Buna sessiz enflamasyon deniyor çünkü uzun süre belirgin bir hastalık yapmadan sinsice ilerleyebiliyor.
Ne gibi sorunlara yol açıyor bu sessiz enflamasyon?
İşte eklem ağrıları, kas tutulmaları, hatta artrit, artroz gibi romatizmal hastalıkların ortaya çıkmasında veya şiddetlenmesinde rol oynayabiliyor.
Videoda bu durumun sadece eklemleri değil, kalp damar sağlığını da riske attığı, felç ve diğer dejeneratif hastalıklarla ilişkili olabileceği de belirtiliyor. Ciddi bir durum yani.
Peki ya sindirim sistemimiz? O nasıl etkileniyor?
Şeker, bağırsaklarımızdaki o hassas dengeyi yani mikrobiyomu da alt üst ediyor. Özellikle kötü diyebileceğimiz enflamasyonu körükleyen bakteri ve mayalar, mesela Candida, aşırı çoğalmasına neden oluyor. Videoda SIBO'dan yani ince bağırsakta aşırı bakteri üremesinden ve Fuellnis flora dediği yani çürükçül bakterilerin artmasından bahsediyor. Dahası bağırsak duvarının o koruyucu bariyerini zayıflatıp geçirgenliğini arttırabiliyor. Hani şu meşhur leaky gut ya da sızdıran bağırsak sendromu dediğimiz durum. Bağırsaktan kana normalde geçmemesi gereken şeyler sızınca bu da tabii ki tüm vücutta enflamasyonu daha da arttırıyor.
Anladım. Yani bağırsaklarımızdaki durum tüm vücudumuzu etkiliyor.
Kesinlikle. Doğrudan bir bağlantı var. Bu yüzden Doktor Sells sağlıklı bir mikrobiyomun önemini vurguluyor. Lifli gıdalar yemek, sebzeler, baklagiller, tam tahıllar, farklı renklerde sebze meyve tüketmek, hani o gökkuşağını ye yaklaşımı, Akdeniz diyeti gibi beslenme biçimleri bağırsak sağlığımız için çok önemli. Ha, bir de unutmadan videoda diş sağlığına da değiniliyor. Şekerin plak ve çürüklerin nasıl beslediği anlatılıyor. Hatta Weston Price diye bir diş hekiminin 100 yıl önceki gözlemleri aktarılıyor. Şekersiz beslenen toplumlarda diş çürüğü neredeyse hiç yokmuş.
Çok ilginç. Beşinci işarete geldik. Gün içinde yaşanan o ani enerji düşüşleri, kan şekeri dalgalanmaları. Doktor Sells'in kan şekeri hız treni benzetmesi çok yerinde olmuş bence. Bunu yaşayanlar iyi bilir.
Evet, çok yaygın bir durum bu. Özellikle böyle bol karbonhidratlı, şekerli bir öğünden sonra, videodaki örnek gibi reçelli kruvasan ya da sadece beyaz ekmekle kahvaltı, kan şekeri birden fırlıyor.
Sonra?
Sonra vücut buna tepki olarak hızla bol miktarda insülin salgılıyor. İnsülinin görevi şekeri kandan alıp hücrelere sokmak. Ama bu ani ve yüksek insülin cevabı bu sefer de kan şekerinin aynı hızla düşmesine neden oluyor. Sonuç? Kısa bir süre sonra, belki 1-2 saat içinde tekrar acıkıyorsunuz, halsiz hissediyorsunuz, konsantre olmakta zorlanıyorsunuz ve ironik bir şekilde yine canınız tatlı veya karbonhidrat çekiyor.
Tam bir kısır döngü o zaman. Öğleden sonra bastıran o kahve ve kurabiye isteği de genelde buradan mı geliyor?
Büyük ölçüde evet, aynen öyle. Vücut düşen kan şekerini hemen toparlamak için hızlı bir enerji kaynağı arıyor. En kolayı da yine şekerli ya da nişastalı bir şeyler yemek oluyor. Doktor Sells'in videoda söylediği ilginç bir şey daha var. Bazı insanlar çok şeker yeseler bile kilo almayabilirler.
Evet.
Ama bu onların sağlıklı olduğu anlamına gelmiyor maalesef.
Bu kişiler genellikle gün boyu enerjilerini sabit tutabilmek için sürekli küçük şekerli atıştırmalıklara ihtiyaç duyuyorlar. Yani dışarıdan zayıf görünebilirler ama içeride o hız treni sürekli çalışıyor olabilir.
Peki ya meyve suları? Onlar genelde sağlıklı diye bilinir ya.
İşte bu da çok önemli bir uyarı. Meyve suları liflerinden ayrıldığı için ve konsantre şeker, özellikle fruktoz içerdiği için kan şekerini çok hızlı yükseltebiliyor. Doktor Selz, aşırı fruktoz tüketiminin, hele de sıvı halde, karaciğerde doğrudan yağ dönüştürülüp karaciğer yağlanmasına yol açabileceğini söylüyor. Çünkü fruktozun metabolizması bildiğimiz glikozdan, pirinç, patates gibi yiyeceklerden gelen farklı işliyor ve fazlası karaciğeri yoruyor.
O zaman ne yapmalı?
Öneri çok net, meyve suyu yerine meyvenin kendisini yemek, lifiyle beraber almak çok daha iyi. Enerjiniz düştüğünde de şekerli bir içecek yerine bir avuç kuru yemiş ya da bir parça peynir gibi protein ve sağlıklı yağ içeren bir şeyler atıştırmak kan şekerini daha dengeli tutar.
Anlaşıldı. Altıncı işaret, insülin direnci, kilo alımı ve bağışıklık sistemi. Dr. Selz, insülini şekerin yani glikozun hücrelere girmesini sağlayan bir anahtara benzetiyor. Sürekli şeker yediğimizde bu sistem nasıl bozuluyor?
Şöyle oluyor. Hücreler sürekli yüksek insüline maruz kaldıkça zamanla bu hormona karşı daha az hassas hale geliyorlar. Yani insülinin kapıyı çalmasına eskisi gibi tepki vermiyorlar. Buna insülin direnci diyoruz işte. Vücut bu direnci yenmek için daha fazla insülin salgılamak zorunda kalıyor, pankreas yoruluyor ve bir noktadan sonra bu da yetmemeye başlıyor. Bu da tip 2 diyabetin gelişimindeki en kritik adımlardan biri.
Peki kilo alımıyla bağlantısı tam olarak ne?
Orada ilginç bir detay var. Videoda da belirtiliyor, yağ hücreleri glikozu içeri almak için diğer hücreler kadar insüline bağımlı değil. Yani kas hücreleriniz veya diğer dokular insüline direnç gösterip şekeri alamazken, kanda dolaşan o fazla şeker yağ hücreleri tarafından çok daha kolay alınıp depolanıyor.
Anladım.
Sonuç, özellikle karın çevresinde yağlanma ve kilo artışı. İnsülin direnci ile obezite arasındaki bu sıkı fıkı ilişki günümüzdeki pek çok sağlık sorununun temelinde yatıyor aslında.
Bağışıklık sistemiyle olan bağlantı da beni epey şaşırttı açıkçası. C vitamini ile ilgili bir durumdan bahsediliyor.
Evet, bu gerçekten çok çarpıcı bir bilgi. Doktor Selenzi'yi açıklıyor ki, glikoz ve C vitamini hücrelere girmek için aynı taşıyıcı molekülleri kullanıyor. Yani hücre kapısında adeta ortak bir servis aracı var gibi düşünün. Kanda çok fazla glikoz olduğunda bu taşıyıcılar sürekli glikoz taşımakla meşgul oluyor. C vitaminine sıra gelmiyor, yer kalmıyor adeta.
C vitamini ise bağışıklık hücrelerimizin, mesela enfeksiyonla savaşan akyuvarların düzgün çalışması için çok çok önemli.
Bu inanılmaz. Yani şeker yemek dolaylı olarak C vitamini alımımızı ve dolayısıyla bağışıklık fonksiyonumuzu engelleyebiliyor mu? Doğru mu anlıyorum?
Mekanizma tam olarak bu şekilde işliyor, evet. Yüksek kan şekeri seviyeleri bağışıklık sistemimizin enfeksiyonlara karşı direncini potansiyel olarak düşürebiliyor. Bu da neden sık sık hastalanan insanlarda şeker tüketiminin sorgulanması gerektiğini açıklıyor aslında.
Peki tüm bu anlattıklarınız, yani bu potansiyel sorunlar henüz iş ciddiye binmeden fark edilebilir mi? Yedinci ve son işaretimiz de bu sanırım. Kan testleriyle erken uyarı almak mümkün mü?
Evet, neyse ki mümkün. Kan testleri sorunlar büyümeden bize çok değerli ipuçları verebiliyor. Doktor Sells özellikle 3 temel teste dikkat çekiyor. Açlık kan şekeri ve açlık insülin seviyesi.
Bu testler neyi gösteriyor?
HbA1c son 2-3 aylık ortalama kan şekeri seviyenizi gösteriyor. Yani anlık bir ölçüm değil, daha genel bir fikir veriyor. Açlık kan şekeri ve özellikle de açlık insülin seviyesindeki yükselmeler, insülin direncinin başladığını veya prediyabet yani diyabet öncesi döneme girildiğini gösterebilir.
Yani bu testler tam diyabet olmadan çok daha önce bir sinyal veriyor.
Kesinlikle. Videodaki en önemli mesajlardan biri de bu zaten. Bu değerlerdeki yükselmeler siz herhangi bir belirti hissetmeden aylar, hatta yıllar öncesinden alarm veriyor olabilir. İşte bu erken aşamada durumu fark edip beslenme ve yaşam tarzını değiştirmek çok önemli. Doktor Sells bu noktada ketojenik diyet veya düşük karbonhidratlı beslenme gibi yaklaşımların kan şekeri ve insülin seviyelerini düzeltmek için etkili bir araç olabileceğinden bahsediyor. Amaç ne? Yüksek kan şekerinin damarlara, sinirlere, beyne verdiği o kronik hasarı önlemek. Erken davranmak gerçekten çok şeyi değiştirebilir.
Anlıyorum. Gerçekten de Doktor Sells'in videosundan çıkardığımız bu işaretler, şekerin hayatımızdaki yerini tekrar gözden geçirmemiz için çok güçlü nedenler sunuyor. Tat algımızdan cildimize, enerjimizden eklemlerimize, insülin direncinden bağışıklığımıza kadar ne kadar geniş bir etki alanı var aslında.
Ve tabii bir de o gizli şekerler meselesi var, değil mi? İşlenmiş gıdaların etiketlerini dikkatli okumak, o şekersiz ya da doğal gibi görünen ifadelere şüpheyle yaklaşmak gerekiyor. Videonun sonunda Doktor Sells, şeker alternatiflerine de çok kısa değiniyor. Stevia, eritritol, ksilitol gibi tatlandırıcılar.
Ama her birinin kendi avantajları ve dezavantajları olduğunu da belirtiyor. İşte tat profili, dozajı ayarlama zorluğu, sindirim sistemine etkileri, pişirmedeki davranışları gibi. Bu konunun başlı başına ayrı bir derinlemesine analiz gerektirdiğini ve bu konuda başka bir videosu olduğunu da ekliyor zaten.
Tüm bu konuştuklarımızın ışığında belki size de şu soruyu sormak yerinde olur. Şeker hayatımıza bu kadar işlemişken marketlerdeki gizli kaynaklardan tutun da sosyal alışkanlıklarımıza, kutlamalara kadar sadece o bariz tatlılardan kaçınmak yeterli mi? Yoksa günlük hayatınızda kendi şeker tüketiminizle ilgili farkındalığınızı nasıl daha fazla artırabilirsiniz? Belki etiketleri daha dikkatli okuyarak, belki o sağlıklı sandığınız atıştırmalıkları tekrar değerlendirerek üzerine düşünmeye değer bir soru, değil mi? Bu incelemeyi sizin için hazırlamaktan keyif aldık.